Herkese selamlar arkadaşlar. Hayırlı pazarlar. Kızılırmak kenarındayım. Bakın burası Kızılırmak. Böyle pazar canlı yayınımı da ırmağın kenarından açmak istedim. Çünkü e, bayağı bir rüzgar var. Sesimizden anlaşılabilmesi için böyle ırmak kenarında kapalı bir alanda canlı yayın yapayım istedim ki sesim net anlaşılsın. Çünkü bakın ırmağın çalkantısından da görüyorsunuz bayağı rüzgar var. Önder Aysan selamlar, Yunus Kaya selamlar. Hayırlı pazarlar, hoş geldiniz. İbrahim Çelik, balık da şu an için tutmuyoruz. Balık da yok. Ali Yılmaz, Ali Yılmaz aleyküm selam. Hayati Çakmak aleyküm selam. Dobur'a devam arkadaşlar. Sıkıntı yok bakın. Dobur hissemiz üç yüzleri kıracak dedik. üç yüzleri kırdı. Daha da üç yüzler üç yüz küsürlerden satacağız demiştik ve satış yerini WhatsApp grubunda vereceğim. O yüzden WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler hemen e, kanalımıza açıklamalar kısmından ulaşabilirler. M K L otuzları gördü. M K L'e de devam. Yaprakta e, dönüş yapacak aynı dobur gibi İbrahim Çelik. Eğer e, buralarda mal etmek istersen de yaprak alabilirsin. Bilal Akım aleykümselam. Yaprak e, toparlayacak. Hiç kafanızı e, dert etmeyin yaprak konusunda. Binleri gördüğümüzde bakın doburda iki yüz ellileri görmüş. Tekrar aşağılara salmıştı. Ben demiştim ki üç yüzleri kıracak demiştim. Bakın dobur üç yüzleri kırdı. Aynı e, yaprak da dobur gibi hareketlenecek. Binleri göreceğiz inşallah. Ben o zaman sizlere satış zamanı söylerim. Burası da Kızılırmak. Rüzgar olduğu için böyle hafif bir kapalı, rüzgarın olmadığı bir ortama geçtim. Bu arada on bir Mayıs tüm annelerin, bizi izleyen bütün annelerin anneler günü kutlu olsun. Sizlerin de annelerinin anneler günü kutlarım arkadaşlar. Herkesin annesinin kıymetini, değerini bildiği. Tabii her gün e, anneler kıymetlidir ama bugün e, herkesin e, bir, bir daha da annesini sev, sevindirebileceği bir gün olsun istiyorum. Annelerinize hediye alın arkadaşlar. Yap Alparslan Akkaya hoş geldin.
Dakikiyi satılacağı zaman WhatsApp grubunda vereceğim Yunus Kaya. Herkesin Anneler Günü kutlu olsun. on bir Mayıs Anneler Günü kutlu olsun. Hayırlı pazarlar olsun. Ben e, buradan verdiğim hisseler genelde orta uzun vadede hisseler. Ama sizlere yine orta uzun vadede buradan hisseler verdiğim gibi. Rüzgar var çünkü Özlem Noyan. O yüzden böyle ırmak kenarındayım. Bak ırmağın şey, dalgalardan yukarıların ırmağın diğer taraflarının rüzgarlı olduğunu görüyorsundur bak. Dalgalardan görüyorsunuzdur. Şimdi yukarı çıksam biraz daha ileri varsam rüzgardan hiçbir şey anlaşılmaz. En iyisi burası. Afyon'a da selamlar. Savaş bitiyor. İnşallah artık savaşlar bitiyor demiş inşallah. Merit alabilirsin Hamza Yıldırım. Yalnız katılım endeksi uygun değil. Onu da söyleyeyim. Selçuk aynen öyle Kızılırmak burası. Çünkü rüzgar var yukarıda. Burada da misafirler geldi arkadaşlar bakın. Balık da yok. Aleyküm selam Celalettin Gezici. Burada bayağı rüzgar var. Aleyküm selam. Ramazan giderse karaya selamlar. Karel orta vade arkadaşlar. Onu da söyleyeyim Şahin Ataş.
Bak rüzgar, rüzgardan düşersiniz, ırmak alır götürür.
Taşın oraya geçti. Sonra onlar da taşa doğru ilerledi. Onlar aldılar. Şimdi suyun sanki bile toprak mı?
Şöyle rüzgardan inşallah sesimiz anlaşılıyordur arkadaşlar. Karel uzun vade doksanları görür mü demiş. Ee, uzun vade görür. Uzun vade olarak Karel'i düşünebilirsin. Oraya taş atmaya geldi. Genç kızlarımız, biz de canlı yayınımızı şöyle yukarıda yapalım. Ama inşallah ses iyidir. Hocam lot az olan hisseler aldım. Ülker demiş. Ülker'in bilançosu iyi geldi. iki milyara yakın bir karı geldi. Ramazan Güder. E, baktığını bilmiyorum. Ama iki milyara yakın bir karı var. E, Ülker'in bu kar Ülker'i gerçekten güzel yerlere getirecek, onu söyleyelim. Ses anlaşılıyorsa ne ala. Hocam Tureks yedi tavan daha iner mi demiş. Daha, tavan mı taban mı Hamza Yıldırım? Ses görüntü nasıl arkadaşlar? Rüzgar var ama inşallah anlaşılıyordur. Canlı yayın yaptığım yeri işgal ettiler. Orada ırmağa taş atıyor gençler. Biz de rüzgar da olsa yukarı çıkmak durumunda kaldık. Peltur yine yükselecek hisselerden. Kemal Erdoğan aleykümselam. Tureks bölündü. O da kardeşim. Düşünmüyorum. Manas toplanır mı Manas demiş. Manas alınabilir Manas arkadaşlar. Evet, rüzgar var. Ee, yerimizi işgal ettiler. Ramazan Güder. Gençler yerimizi işgal etti. Yoksa ben e, bu Alt taraftaydım, orayı gençler işgal edince e, sesler çıkmaması için yukarı çıktım ama burada da rüzgar var. Cango kardeşim Uluğun ne olacak demiş. E, daha hisseler içerisinde varsa Uluğunun maliyet düşür. Bekle Ramaz, e, Abdurrahman Özgen hoş geldin. WhatsApp grubum açıklamalar kısmında mevcut arkadaşlar. Şöyle beğenilere de bir basalım. Beğenilere de bir basalım. Rüzgar olduğu için e, yürüyüş yapamıyoruz ileri doğru sesimiz anlaşılması için. E, çünkü rüzgar var. Biz de dinlenelim arkadaşlar. Agrot'un bölünmesini bekleyeceğiz değerli kardeşim. Bölünsün. Ee, birkaç kap falan geldi ama ben yüzde yüz bedelsizini göreyim Agrot'un. Sonra yeni hedefler belirleriz. Gerekirse Agrot'ta. Gakkoş Ege'nin gitmiyor bir türlü. on iki mahallede çakıldı kaldı demiş. Ben e, Ege'ni hiçbir zaman vermedim. Bir ara güzel yükselmişti ama şu an beklemeler aşamasındayız. Ben e, açıkçası Ege'ni buralardan da önermem. Onu da söyleyelim. Ben de biraz dinleneyim arkadaşlar. Hayırdır. Yerim, e, yerimizi gençler işgal edince buraya çıktık canlı yayına. Ben de hafif dinleneyim. Pazar çünkü bugün. Ayaklarımızı, ayaklarımızı uzatıp dinleneyim. Sizden de sorularını alayım arkadaşlar. Bin Holding'in bedelsine kadar girilir Abdurrahman Özgür, onu söyleyeyim. Yeni gelen arkadaşlar hemen bir beğenilere bassınlar. Bir kanalımıza abone olalım arkadaşlar lütfen. Ee, ses anlaşılıyordur inşallah bu rüzgarda. Arena'nın, Arena'nın bilançosu da iyi geldi, evet. Poltek e, bekletir, onu söyleyeyim. Sesim net anlaşılıyor değil mi arkadaşlar? Hayırlı pazarlar dileyelim bu arada. Çok rüzgar var aslında. Ben canlı yayını başlamadan önce fazla rüzgar yoktu ama. Etileri on beşlere yakın satacağız. Silver bence buralardan alınacak seviyeler. on dörtler, on beşler, on altılar.
Hayırlı pazarlar. Herkesin de anneler günü kutlu olsun arkadaşlar. on bir Mayıs Anneler Gününüz kutlu olsun. Emin Karakuş hoş geldin. WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut. Ee, dışarıda rüzgar var ama sesim anlaşılıyorsa canlı yayınımıza devam. Çünkü e, mikrofonu biraz yakın tutmak zorundayım sesimin anlaşılabilmesi için. Bugün rüzgarlı bir Avanos'tan e, turistler de var buralarda, gelmeye başlamışlar. Ama e, rahat bir canlı yayın yapamadık. Çünkü rüzgar, burası Nev, Avanos, Nevşehir Avanos. Hocam elektrik hisselerinde hareket var. Alfas, Astor diplerde alınır buralardan. Almayıp yukarıda mı, buralardan almayıp yukarıdan mı alacağız demiş. Ama bekletir Kemal Erdoğan, almak zorunda değil. Alıp bekledikten sonra anlamı yok. Çık, çıkmaya yakın almak en iyisidir. Osmaniye'ye selamlar Dere kardeşim. Şu aşağı tarafta başlattık canlı yayını. Orada rüzgar yoktu ama buraya çıkmak durumunda kaldık. Yerimizi işgal ettiler çünkü arkadaşlar. Osmaniye'ye de selamlar, Adana'ya da selamlar, Kilis'e. Bizi her nereden izliyorsanız oralara birer selamlar gönderelim arkadaşlar. Cango kardeşim, e, Uşak, Uşak hissesi, Uşak Seramik biraz spek hareketliliklerinden dolayı gündemime almıyorum, onu söyleyeyim. E, güzel hisseler isteyenler, günlük haftalık hisseler isteyenler WhatsApp grubumuzdan e, üye olabilirler WhatsApp grubumuza. WhatsApp grubum sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir arkadaşlar. Oradan e, yazabilir. WhatsApp grubumuza üye olabilirsiniz. Hem kısa vadeli hisselerden faydalanabilir hem de elinizdeki portföylere bakıp analiz yaptırıp yol haritası çizebilirsiniz. Tabii ki portföyünüzde yanlış hisseler olabilir, zararda olduğunuz hisseler olabilir. Bunlara bir bakalım, hangi hisseleri beklenmesi gerekir, hangileri alınması gerekir. Bunları da bir öğrenelim. Bu yüzden de WhatsApp'tan, WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Yeni gelen arkadaşlar da bir zahmet bir kanalımıza abone olsunlar. Tavan gidecek hisseler, tavan serisi yapacak hisseler WhatsApp grubumuzda vereceğiz arkadaşlar. Bugün de pazar on bir Mayıs. Ee, şöyle bir pazar dinlenmesi yapıyorum. Bakın, e, bu da pazar dinlenmesinin bir canlı yayını olsun. Hadi rüzgar var çünkü dışarıda.
Maskeli bir ben hoş geldin. Girilir, alınır. Buralardan yaprak toplanır. Ee, Dobur gibi hisselerin satış yerlerinde yine WhatsApp grubumuzdan vereceğiz. WhatsApp numaram sıfır beş yüz elli üç açıklamalar kısmında. Dilara hoş geldin. Tek, Teknosa'yı mı soruyorsun? Teknesi yazmışsın da. <laughs> Teknosa'yı mı soruyorsun Dilara? Sağlık sektöründe daha bir hareketlilik beklemiyorum şu an için. Peltur yüzleri geçer mi demiş. Çok iddialı olur yüz, Peltur için, onu söyleyeyim. Uzun vade için soruyorsun değil mi Şahin Ataş? Teknosa maliyetin kaç veya yeni mi almayı düşünüyorsun? Bence e, orta vade için yeni alınır Teknosa, onu söyleyeyim. Teknosa buralardan orta vade için alınır Dilara. Kısa vadeli hisseler için WhatsApp'tan yazabilirsin. Burada kısa vadeli hisselerin fazla vermiyoruz. Fazla değil, hemen hiç vermiyoruz. Burada bahsettiğimiz hisselerde orta uzun vadeli hisseler. Kısa vadeli hisseleri WhatsApp grubumuzdan e, alabilirsiniz. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Ben teşekkür ederim Dilara. Beğenileri basalım arkadaşlar. WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler de sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Beğenileri basalım arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza abone olsunlar.
Uzun vade alabilirsin Sayın Ataş. Yani belli bir fiyat vermiyorum. Buraları görür, şuraları görür diye karel için ama uzun vade almak istediğin kareli alabilirsin. Rüzgardan sesim nasıl arkadaşlar? İnşallah anlaşılıyordur. Boş veren dursun bak, on üçünden sonra ben bir hareketlilik bekliyorum. Şahin Ateş kardeşim, e, tamam, askeri bir ben. WhatsApp'tan yaz istersen bir bakalım e, boş veren maliyetine, durumuna. E, satmak gibi durumun olmasın. WhatsApp'tan yaz. Bir bakalım. Ya rüzgar var işte, sesin ses ve görüntü tam net değil ama şöyle biraz rüzgardan kaçamayız. Şu an nasıl arkadaşlar ses görüntü? Ya, hafif biraz rüzgardan uzak gibi oldu. Evet. Sanırım ses görüntü iyi. Şöyle. Salih Altan hoş geldin. Burada hafif rüzgar yok gibi fazla. Alınacak hisseleri WhatsApp grubumda veriyorum zaten. WhatsApp grubumuza da herkesi bekliyorum arkadaşlar. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut. Vallahi işte bir yaz WhatsApp'tan bir bakalım. Maskeli bir ben senin portföyüne yardımcı olayım. Broşüreni nereden satmak istiyorsun? Yaprağı nereden almak istiyorsun? Sana yardımcı olalım.
Rüzgar fazla arkadaşlar. Bu canlı yayınımızı e, bu kadarlık yapalım. Rüzgar fazla. WhatsApp'tan yazarsanız portföyünüzü de bakalım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Rüzgardan dolayı böyle Kızılırmak kenarında yaptığımız canlı yayını fazla uzun tutamıyorum çünkü rüzgar etkili oluyor. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hayırlı pazarlar. Herkesin annelere günü kutlu olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.